Herkese merhaba arkadaşlar. Araca özel direksiyon kılıfı dikimi ya da deri kaplama. Size bugün tarif edeceğim konu bu. Direksiyonu sökerek veya sökmeyerek yapmanın farkları. Bunu söyleyeyim. Çokça soranlar var. Bu direksiyonu sökmeden üzerine yapılandır. Ek yerleri burada daha net görünüyor. Çıkıntılıdır. İçine kanal açıp, yuvarlakça kanal açıp gömmediğimiz için üzerinde yapılıyor direksiyonu sökmeden. Buralar çıkıntılı kalır biraz. Bakın. Çift taraflı bantla yapıştırılır. Şöyle. Çift taraflı bantla yapıştırılır. Kolları yine kaplar. 3 kolu var direksiyonumuzun. Kolları kaplar. Bu sökmeden üzerine yapılandır. Burada bir husus daha var. Şuralarda gördüğünüz gibi çukurlar var. Buralar içine gömülür. Yeri varsa şayet. Bazıları burası düz olur. Plastik direksiyon olduğu için. Şöylece kanal açılıp içine gömülür buralar. Elinize değmez. Bu plastik bir direksiyondu. Puğ direksiyon dediğimiz. Burası düz bir alandı. Biz burayı kesip içine gömdük kılıfımızı. Direksiyon sökülerek yapıldığında bu şekilde farklar olur. Yine her tarafını kaplar. Kolları kaplar. Farkı budur. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalımıza abone olmayı, takip etmeyi unutmayınız. Herkese teşekkür ederiz.